Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem!
Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem.
Biri ecdadıma saldırdımı hatta boğarım.
Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım.
Üç buçuk soysuzun ardından zağarlık yapamam.
Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam.
Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale.
Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale.
Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum?
Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum.
Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim.
Dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmadan geç git diyemem aldırırım.
Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.
Zalimim, hasmıyım ama severim mazlumu.
Bir ticari sözünün lehçede manası bu mu?
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım.